Arkadaşlar, merhabalar, ben Abdullah Ormancı. Şimdi öncelikle biraz kendimizi motive etmemiz gerekiyor. Şunu kendimize söylememiz gerekiyor. Sen bana ne yaparsan yap, beni sorgulasan da, beni haddin olmayarak sana cevap vermek zorunda beni bıraksan da, beni hakir görsen de, senden hiç faydam olmadığı halde, hiçbir karım olmadığı, hiçbir çıkarım olmadığı halde, hiçbir nemalanmadığım halde sen benimle savaşıyorsan, sen nankörlük yapıp kadir kıymet bilmiyorsan, ben bu nankörlüğünü görüp de yıkılacak değilim. Yanlışını görüp de yıkılacak değilim. Sen istediğin kadar bana yanlış yap. Ben istediğin kadar oyun yap. Ben yenilmeyeceğim. Ben yıkılmayacağım. Ben çok güçlüyüm. Çünkü ben inanıyorum. Neye inanıyorum? Kazanacağıma inanıyorum. Sen istediğin kadar benimle uğraş. Ama ben seninle uğraşıp o aptallardan olmayacağım. Eğer ben biliyorum ki seninle uğraşırsam ne olur? Bu sefer işlerime odaklanamam. Senin de istediğin bu. Ben seninle uğraşayım ve işlerime odaklanamayayım. İşlerime odaklanamayıp hayattan geri kalayım, başarısız bir insan olayım. Sen de orada egonu tatmin et. Hayır, ben boğulmayacağım. Ben başaracağım. 45 santim kollara sahip olacağım. Şu an 39 santim. Geniş omuzlara sahip olacağım. İpiri olacağım, dipdiri olacağım. Her gün gıdamı alacağım. Sen benim iştahımı kaçıramazsın. Sen beni kitap okumaktan alıkoyamazsın. Sen gereksiz beni sorgulamalarınla beni psikolojimi bozamazsın. Sana verdiğim cevaplarla kendini biraz adamdan sayarsın ama o adamlığın ben seninle muhatap olana kadardır. Muhatap olmadıktan sonra, sana cevap vermedikten sonra, seninle konuşmadıktan sonra sen kendi içine gömülüp kalacaksın. Ben bunu biliyorum. Ben bunun farkındayım. Seninle tartışmayacağım. Sana prim vermeyeceğim. Sana sinirlenmeyeceğim. Sana uslubuna göre cevabını çok zorlarsan eğer vereceğim. Ve sen kendini kurnaz sanan, kendi kurnazlığında gün gelecek boğulacaksın. Ben seninle uğraşırsam ben de boğulacağım. Ama ben seninle uğraşmayıp işlerimle meşgul olursam akıllı adam işiyle, boş insan kişiyle uğraşır. Akıllı adamım. İşimle uğraşacağım, işimle meşgul olacağım ve seninle uğraşmayıp sen boş işlerle uğraşırken, sen insanların kuyusunu kazmakla uğraşırken, karşındakinin kuyusunu kazmakla uğraşırken, boş boş kendini sorgulayacağını karşındaki insanı sorgulayıp sen yapıyor musun deyip onun kusurlarını aramakla meşgul olurken Onu demoralize etmeye çalışırken hayır, ben demoralize olmayacağım. Ben bozulmayacağım. Sabah kalkacağım, o spora gideceğim. Şimdi kalkacağım, gecenin biri de olsa o tavuğu yiyeceğim. O pilavı yiyeceğim. Gelişeceğim. Artık sen beni yenemezsin. Ben seni yeneceğim. Sen istediğin kadar bana saldır. Sanalda da saldır, realde de saldır. Gücün yettiği kadar kuvvet hazırla. Ben seninle uğraşmayacağım. Seninle uğraşmaktansa işimle uğraşacağım. Seni geçeceğim. Daha başarılı olacağım. Daha güçlü olacağım. Daha maddi olarak feraha ereceğim. Daha bilgili olacağım. Ve seni ilmimle döveceğim. Bilgimle döveceğim. Bu adam her zaman haklıdır dedirteceğim. Çünkü neden? Ben güçlüyüm, ben bilgiliyim. Sen kitap okuyamayacak kadar aciz, aşağılık bir insansın. Sen kitap okuyamaz, kitap okumak yerine insanlarla uğraşan aciz bir insansın. Ve ben bu acziyetinin farkındayım. Bu acziyetinden doğan o karşıdaki insanda kitap okumaktan, hayata yönelmekten, başarmaktan vazgeçirmek için verdiğin boş tavsiyeler, boş nasihatlere, onu demoralize etmek için yaptığın oyunlara, evet ben kanmayacağım. Nefsim, ben kanmayacağım. Çünkü ben biliyorum ki sen aslında yoksun. Sen koca bir sıfırsın. Koca bir sıfır. Güçlü olan benim. Sen beni yenemezsin.